Evet sevgili canlar, 3. sorudayız. Yine altı çizili ifadenin anlamını sormuş bize. Diyor ki altı çizili ifadenin metne kattığı anlam hangisidir? Arkadaşlar her eserin bir değeri vardır ancak her eser bir değildir. Kimi eserler zamanın dişlisinin diyor ki çarklarına direnir. Arkadaşlar bu ifade bize şunu söylüyor. Yani aslında kalıcılığa vurgu yapıyor burada. Bu ifade cümleye hangi anlamı katıyor ya da paragrafa hangi anlamı katıyor? Yok olmamak, zamana direnmek, varlığını devam ettirmek anlamını katıyor paragrafa ya da cümleye. Baktığımızda bakın C'ye bakın, kimi eserler zaman içerisinde değerini korumaya devam eder. Yani varlığını devam ettirir. Ya da zaman dişlisinin demiş ki çarklarına direnir, kaybolmaz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Böylece Ceyhan olur. B şıkkında bakış açısıyla ilgili herhangi bir şey yoktur. Bakın kalıcılığı, evet kalıcılık burada da var ama bakış açısıyla ilgili herhangi bir şey olmadığı için arkadaşlar B olmaz. Buna aman dikkat edelim.